Geçecek, geçecek, geçecek diyerek başlıyorum. Şöyle saçımı başımı da düzeltiyorum. Sizlere cici gözükeyim. Umarım gözüküyorumdur. Evet, geçecek. <laughs> Çok manidar bir zamanda çıktı bu şarkı. Neden geçecek? Yani hafifleyecek en azından. Hiçbir şey tam olarak geçmeyecek de hafifleyecek. Güneş Balık burcuna geçti bugün. Bugün ne günlerden? Daha sonradan izleyenler için. Ayın 19'u Şubat ve artık Güneş Balık burcunda, Balık burçlarının doğum gününü kutluyorum. İnşallah hayatlarında bolluğu, bereketi, mucizeleri şu bir aylık süreç içerisinde yaşarlar. Sadece tabii balık burçları değil, doğum haritalarımızda illa balık burcunun olduğu yerler var. Ev var, aldığı açılar var. Bizim de hayatımızın neresinden nereye dokunacağını bilmiyoruz ama dokunduğu an inşallah hissederiz. Mart ayı boyunca Güneş'in yaptığı çok güzel açılar olacak. En önemlisi Jüpiter, bolluğu, bereketi, şansı anlatan gezegen de Balık burcunda. İkisi kavuşacak. Balık aslında bütün koçtan başlayarak bütün burçları içine alan yoğun bir enerjiyi taşır. Şimdi bunun ağırlığı bilgeliği de verir. Böyle hayalperest, sanatsal, yaratıcı, çok güzel bir enerji, iyimser bir enerjiyi de verir. Fakat biraz egosal olarak dağınıklık, hayallere fazla kapılma, gerçekleri görememe, gerçekleri görmek istediği gibi görme, zamansal bir takım problemleri de yaratır. Ama bunları Mart ayında yeri geldiği zaman konuşacağız. Ama en azından buna ihtiyacımız vardı. Yani Balık burcunun o şifalandıran, merhameti barındıran, duaların biraz daha böyle kabul olduğu, biraz başkalarına merhamet duygumuzun arttığı ve affetmeyle ilgili çok zorlanmadığımız bir süreç olacak. Hayatımızda bugüne kadar kimi affedemediysek, affetme konusunda zorlandıysak, takılı kaldıysak aslında affedebiliriz. Özür dileyebiliriz. Aslında affetmek Allah'a mahsus. Ve affetmeyi ben şöyle kullanmayı tercih ediyorum. Anlayabiliriz ve anlayış gösterebiliriz. Ve karşı tarafımıza bu konuyla ilgili artık hani böyle negatif, olumsuz enerjiler göndermeyebiliriz. Affetmeyi de biraz böyle açmak istedim. Çünkü benim bakış açım birazcık buraya farklı.
Şimdi Mart ayına geçmeden önce tabii ki hala daha Şubat ayının içindeyiz ve Şubat ayında bir dolunay yaşadık 16 Şubat'ta ve bunun etkilerini yaşıyoruz. Hayatlarımıza nasıl dokunduğunu bilmiyorum ama tabii tahminlerim var. Dilerim kolaylıkla geçiyordur. Dilerim direnç değil, esneklik, bakış açımızı genişleterek, dönüşüme ve değişime karşı eskileri hayatımıza getirerek değil de ve takılı kalarak değil de yeniliklere açık olarak inşallah ilerleyen bir süreçte oluruz. Şimdi hafta sonuna girerken ay çok güzel açılar yapıyor. Ve aynı zamanda ay Cuma ve Cumartesi günü süreci içerisinde Terazi burcunda aldığı açılarla uyumu, dengeyi, yaratımı, harekete geçmek istediğimiz konularda motivasyonu bize veriyor olacak. Cuma ve Cumartesi günü bunu yoğun bir şekilde hissedebiliriz. Fakat ay pazar günü boşlukta, yani uzun bir süre boşlukta olacak. Pazar günü hafta sonu olduğu için de biraz kendimizi böyle bir yere tutunmayan, böyle sanki kasvet, mutsuzluk, düşünce ve duygularımızı bir yere oturtamayan, böyle havada havada bir takım enerjiler yaşayabiliriz. Hafta sonunda zaten bir takım kararlar ve işleyişlerle ilgili çok hareket etmemizi gerektiren bir gün de değil. O yüzden pazar gününü daha sakin değerlendirebiliriz. Ama cuma ve cumartesi günü için gökyüzü gerçekten Mars ve Venüs kavuşumunun biraz domine eden, ilişkilerle ilgili kontrolcü, ilişkilerle ilgili uyum ararken biraz daha aslında uyumsuzluğa sürüklenme kısmına dikkat edersek, bunu daha önce de anlatmıştım, her ikisi hala daha iç içe hareket ediyor. Ve bu anlamda ilişkilerdeki sorumluluk beklentisi ve sorumluluk duygusu abartılı bir şekilde olduğu gibi biraz karamsar da bir enerjiye itebiliyor. Halbuki burayı anlarsak ve iyi kullanırsak ilişkilerde böyle şimdiye kadar karşımızdaki kişi sorumluluk almadıysa bunu güzel ve tatlı bir dille anlatmayı da bize anlatıyor. Anlatabilirsek en azından başarabileceğimizi anlatıyor. Ben Cuma ve Cumartesi'yi iyi değerlendirmek için bu videoyu çekmek istedim. Geçmeyecek, hafifleyecek. En azından Mart'ta şifa anlamında gökyüzünden güzel enerjiler gelecek. Onu o zaman konuşuruz. Herkese iyi hafta sonları.